Evet Mert, aslında çok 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 güzel bir fikirdir. Sunumu da aslında hoştur yani. Ama tabii ki de orada birkaç tane problem vardı sana açıklama yaptığımız gibi. Buradası senin durum ilgili ne düşünüyorsun?
Kendimle alakalı vallahi artık şu önlüğün dili olsa da o konuşsa. Ben de kelime tükendi. <laughs> Bilmiyorum ne diyeceğim yani. Gidersem üzülürüm ama. O yüzden gitmemek için yani sadece konsantre olup tabağı yapmak istiyorum şu an. Başka çok fazla.
Kızılcık tarhanası herhalde senin çok aşina olduğun bir ürün.
Tabii bizim orada aynen öyle. Annem falan da çok kez yapar.
İşiniz zor. Çünkü bu yemeğe yaklaşmak için çok hatasız yemekler yapmak durumundasınız. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Tamam.
Evet. Berke, nasıl hissediyorsun? Seni biraz da sakin görüyorum.
Sakinim, odaklandım çünkü. Sadece yemek yapmaya odaklandım. Şefin tabağını birebir olarak yapmaya odaklandım. Yani burada olmanın keyif veya enerji veren hiçbir yanı kesinlikle olamaz. Herkes yukarıda oturup bir sonraki haftanın hayallerini kurarken biz burada yarışmak zorundayız ve yarışıp aramızdan bir kişinin gideceğini biliyoruz. Bunun psikolojisi tabii ki de çok ağır oluyor. Ama bunu kaldırabilmemiz gerekiyor. Yemeğe odaklanmamız gerekiyor. Biz yemek yapmak için buradayız ve hepimiz çok güzel yemekler yapıyoruz. O yüzden eminim ki güzel tabak servis edebileceğim size.
Burada yanlış hatırlamıyorsam son ikiye kalan tek yarışmacısın All Star'da.
Evet.
O anı bize anlatsana. Herkes gitmiş. Stüdyoda sadece 5 kişi varız. 3 şef, 2 yarışmacı. Yanındaki yarışmacı da genelde sevdiğin bir arkadaşın oluyor. İsminin açıklanmamasını bekliyorsun aslında.
Yani burada sona kalmak gerçekten çok kötü bir şey. Yani ben çok duygusal bir insanım zaten. Böyle bir ağlayan birini de görsem ağlarım. Hemen gözlerim dolar. Orada ben otomatikman kilitleniyorum zaten. Buradan yok oluyor benim düşünceler. Burada olmuyor. %50 şansım var. Ya onu söyleyecekler ya senin söyleyecekler. Sizin dudaklarınızın arasından gelecek olan isme odaklanmış bir şekilde beklemekten başka hiçbir çare olmuyor. Çünkü tabaklarımızı servis etmiş oluyoruz. Hiçbir dönüşü olmuyor. O yüzden burada olabildiğince son etaba kalmamak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü evet bir şekilde çıksan da, elenmesen de, 3 kere gelsen de bunun sende yarattığı bir yara ve iz oluyor ve yoruyor seni. Burası evet bir yemek yarışması ama iyi psikolojideki insanlar bence iyi yemekler yapar. Çünkü daha mantıklı düşünebilirler. O yüzden buraya olabildiğince gelmemek bence daha mantıklı.
Ve Esra, dün ikinci yaptığın yemek olmadı. Bugün ilk yaptığın yemek olmadı. Neler düşünüyorsun şu anda?
Ya dedim ya şurada olmak gerçekten zor. Bir de eskilere de çok dönüyorsun burada olduğun zaman. Daha önceki günler aklına geliyor. Ya birçok potadan çıktım, bundan da çıkacağıma inanıyorum ben.
Sana da başarılar.
Teşekkür ederim.
Esra abla bu tabağı yapabilecek potansiyelde.
Ve Çağatay, geçen haftaki o dramayı yaşayan tek arkadaşımız şu anda burada sensin. Rıfat bu geceye kalmadan atlattı. Eda birinci turda çıktı. Sen yine buradasın. Geçen haftada bu saatlerde buradaydın ve kimsenin beklemediği bir sonla neticelendi. Şimdi yine buradayız. Neler düşünüyorsun?
Kötü bir istatistik ama 3'te 3'üm şef. <laughs> 3 haftadır buradayım yani, güzel. Heyecanım yok, stresim de yok. Tabak güzel, böyle teknik tabaklar üzerine çalışmak beni mutlu ediyor. Tabii ki Danilo Şef'in tabağını yaptım, sizin tabağınızı yaptım ama bu tabağı biraz daha yapmak böyle beni heyecanlandırıyor. Çünkü çok fazla teknik var içinde. Benim hoşuma gidiyor böyle şeyler. Mutluyum, yapabileceğimi düşündüğüm bir tabak. Kılçağa gitmezsem <laughs> gitmeyeceğim de. Kemik gibi olmayacak. Modum çok yüksek şef. Çok iyi hissediyorum kendimi. Duygusal bakmayı da bıraktım. Geçen hafta olduğu gibi yani tabağım bitene kadar duygusal bakmıyorum. Tabağım bitene kadar sadece kendi tabağıma fokuslanmış durumdayım. Elimden geleni yapıp 5. hafta arkadaşlarımın yanına çıkmak istiyorum.
Başarılar.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.